Bak şimdi ben kedilere ekmek ısladım ama ay hepsi köpekler de geldi. Heh. Hüle. Gelin bakalım gel. He. Bobby. Bobby gel. Hayvanlar. Heh. Heh, gel. Gel Bobby sana da vereyim. Gel Arap. Gel. Heh. Yamaç. Yamaç gel. Yamaç. Gel. Gel bu. Aklıma gelmedi evdeyken alayım onlara. Ekmek getireyim buraya. Dedelerin de ekmekleri kendine kadar. Gel. Heh. Ben bir daha gelirken onlara evden ekmek getireyim hayvanlara. Ezan okunuyor Allah cennet. Aha, aha, aha.
Yamaca bak anne, yamaca.
<laughs> Yamaca da çok prens verdi anneannesi. <laughs> Sevinmeye bak. <laughs> Sevin. Ah mamasını yermiş o da. Evden gelirken keşke getireydim onu. Ekmek hayvanlara. Beslemişler gerçi onlara süt verilmiş ama. Gene de bizi gördüler mi ekmek atacağım diye. Gel Yamaç gel anneannem gel. <laughs> Gel. Gel çık yukarı çık. Gel yukarı çıkalım gel. Gel.
Korkmuyordu normalde. Neden o bu akşam öyle?
Ama korksun daha iyi Neşko. <laughs>
Arkada saklanıyor anne, arkanda tam.
Ah canının kıymetini bilirmiş artık korkmaya başlamış o. Aklı başına eri ya. Yok hayvanım yok yok. Olsa vereceğim. Yok. Ben size bir daha gelişimde dolduracağım evden getireceğim. Süt vermişler ama. <laughs> Benimle birlikte geliyor görüyor musun Neşe?
Prensip de yiyor ama bırakmıyor. Hayır bırakmıyor.
Gel buraya oturalım Yamaç gel. Gel gel gel. Gel anneannem buraya oturalım gel. Gel buraya oturalım gel. Gel yanıma. Gel anneannem. Gel. Gel. Dur ben seni alacağım. Dur gel. Tutamayayım seni dur.
Anne yanına oturtursana onu.
He? E indi ki baksana durmayacak. Te. Gel gel mamanı yiyecek köpekler gel. <laughs> Mamanı ama yapacaklar.
İşte o mamayı hamam yaparlarsa kıyamet kopar.
<laughs> Bak aha. Oturtturayım mı seni buraya? Hem pantalı yapıyor.
Bak.
Bak hem köpeğe vuracak.
Hayır.
He.
Yamaç.
Yamaç gel vur, ısıracak.
De parkta da böyle yapıyor bak.
Isır, ısıracak, ısıracak. Hı. Bobby. Bobby.
Bak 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 ne yapıyor bak.
Yamaç, yamaç.
Bak. Bak bak bak.
Yamaç. Ne yapacağım? <laughs>
Yamaç. Tekme atıyor.
Benim yanımda yapma. Gel, gel. <laughs> İyice bu pantı oldu bu. Bak çay çay. Kahve içeceğim şimdi kahve. Kahve.
Isırır. Geçen akşam parkta ısıracak da.
Gel. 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 Gel kalk hadi. Kalk kahve içelim. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Tekme attı. Adam bir burasını sıyırdı geçti.
Gel. Görme. Yürü. Çık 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 çık. Bak çıkmayacaksın eşe.
Anne ne oldu de? Parkta hep aynı boktayız işte.
Başladı gene. Ben gideyim. Isırsınlar seni. Ampapsınlar.
Anne çayları dök.
Heh.
Ben bakacağım ona.
Heh. Hadi. Bak.
Bak.
Bak. Bak.
Hayır. Hepsini de atıyor. Hayır. Gel buraya.
Hadi ben çayları dökeyim o zaman Neşe.
Hayır.
Isıtacak kendini.
Çoko Prensini alacağım görürsün.